Evet, kaçak göç denince akla ilk gelen ülkelerden biri İspanya sayın seyirciler. Akdeniz'in diğer tarafındakiler Avrupa kapısına İspanya'ya dayanıyor. Madrid temsilcimiz Mete Çomoğlu Afrika'dan Avrupa'ya uzanan ölümcül yolculukla ilgili bir dosya haber çalışması yaptı. İşte ölümü göze alan kaçak göçmenler.
Fas ile İspanya'nın Afrika'daki toprakları arasında yükselen yedi metrelik tel örgü, pek çok Afrikalı için Avrupa'da daha iyi bir yaşam rüyasını gerçekleştirmek için aşılması gereken bir engel. üç ay boyunca Mali'de dağları, Cezayir'de çölleri aşarak Fas'a gelen on yedi yaşındaki Keita Muhammed de Fas'taki Gurugu Dağı eteklerinde diğer Malililerle kamp yapıyor ve tel örgülerden atlayarak ya da yüzerek İspanya sınırına geçmeye hazırlanıyor. Keita, yapmak istediğinin yasa dışı olduğunun farkında ancak başka bir şansının olmadığını söylüyor.
Si l'Afrique a les moyens.
Afrika'da yeterli kaynaklara sahip olsaydık asla Avrupa'ya göç etmezdik. Avrupa'ya göç etmemizin tek nedeni buna mecbur olmamız. Avrupa ekonomik olarak çok güçlü. Teknolojik ve politik olarak da Avrupa başı çekiyor. Ancak bizim en büyük problemimiz yeterli kaynaklara sahip olmamamız.
Akdeniz, Avrupa ile Afrika kıtasını ayıran en büyük doğal sınır. Akdeniz bu iki kıtayı sadece coğrafi olarak ayırmakla kalmıyor. Akdeniz'in kuzeyi ve güneyi arasındaki sosyal ve ekonomik gelişmişlik farkı Afrika'dan Avrupa'ya olan göç hareketinin en önemli sebebi olarak çıkıyor karşımıza.
Ceuta ve Melilla, Afrika kıtasında bulunan ancak İspanya'ya ait toplam otuz kilometre karelik iki küçük şehir. Ceuta ve Melilla'yı Fas'tan on iki kilometre uzunluğundaki üç aşamalı tel örgüler ayırıyor. Sanki bir ömür gibi hissedilen ancak toplamda iki dakika süren bu atlayış hem büyük beklentileri hem de büyük riskleri içinde barındırıyor. İspanya topraklarına ayak bastıktan sonra zaman zaman canları pahasına tel örgülerden atlayarak gelen göçmenler öncelikle geçici enterne merkezlerine yerleştiriliyor ve burada iltica başvurusunda bulunuyorlar.
İspanyol hükümeti son dönemde artan yasa dışı göçle baş edebilmek için Ceuta ve Melilla'daki güvenlik güçlerinin sayısını iki katına çıkardı. Üç sıra dikenli ve jiletli telle korunan sınır hattında ise geçtiğimiz Şubat ayında büyük bir trajedi yaşandı. İspanyol güvenlik güçleri denizden yüzerek Ceuta'ya geçmeye çalışan göçmenleri durdurmak için plastik mermi kullandı. Çıkan panik sonucunda on beş göçmen boğularak yaşamını yitirdi. Ancak yaşanan bu trajedi bile daha iyi bir yaşam umuduyla Avrupa'ya gitmek isteyen Afrikalı göçmenleri durduramıyor.
Afrika'dan Avrupa'ya giden yolda kaçak göçmenleri bekleyen en büyük tehlike ölüm.
Jiletli tellerden atlarken ölümcül yaralar almak, yüzerek sınırı geçerken boğulmak, kapasitesinin çok üstünde kaçak yolcu taşıyan teknelerin denizde batması gibi sebeplerle pek çok kaçak göçmen hayalini gerçekleştiremeden hayatını kaybediyor. Kamerun'dan Melilla'ya kaçak yollardan gelen ve Avrupa'da bir futbolcu olmayı hayal eden Gerard, yolda birlikte geldiği arkadaşının hayatını kaybettiğini söylüyor.
La vie, c'est un choix.
Hayat kararlardan ibaret. Avrupa'ya gelmeye karar veren bir kişi bunu iyi düşünmeli. Çünkü buraya gelene kadar pek çok zorlukla karşı karşıya kalınıyor. Pek çok aşamanın ve engellerin kat edilmesi gerekiyor. Mesela ölüm. Evet, ölümün ta kendisi.
En route.
Deberíamos tener, como decía
En baştan beri Avrupa Birliği üyeleri ile göç veren ülkeler arasında ortak bir dayanışma politikası oluşturulması gerektiğini söylüyorum. Böyle bir politika ile regüle edilmiş bir göç sistemi kurabiliriz. Bu sistemle belli periyotlarla uygun görülen sayıda göçmen kimlik belgeleriyle birlikte resmi bir sınır kapısına gelir, hem hayatını riske atmış olmaz hem de yasa dışı göçmen getiren mafya grupları çökertilmiş olur.
por supuesto, en cualquiera de las regiones de los.
Göç sorununun kaynağında çözümü için göç veren ülkelerde ekonomik gelişme ve siyasal istikrarın sağlanması gerekiyor. Ancak bu kısa vadede başarılması mümkün bir hedef gibi görünmüyor.
When an illegal immigrant uh, step on a Europe
Kaçak bir göçmen İspanya ya da Avrupa Birliği toprağına ayak bastıktan sonra kendisini nasıl bir süreç bekliyor?
Um, se dirige hacia lo que se llaman los centros de...
Prensip olarak yasa dışı yollardan ülkeye gelen bir kişi önce geçici enterne merkezine götürülüyor. Bu merkezlerde hapis altında olmuyorlar. Buralar için daha çok asgari şartların sağlandığı yurtlar diyebiliriz. Buralarda kalan kaçak göçmenlerin kimlik ve uyruk bilgileriyle hangi yollardan buraya geldiklerini araştırıyoruz. Bazı göçmenler iltica başvurusunda bulunuyor. Çünkü bazı ülkelerde siyasal krizler ya da düşük yoğunluklu savaşlar yaşanıyor. Ancak mesela Fildişi sahillerindeki iç savaştan kaçan biri Keta ya da Melilla'ya gelene kadar Senegal, Kamerun, Liberya gibi ülkelerden geçiyor. Ancak iltica başvurusunu bu ülkelere değil de İspanya'ya yapıyorlar. İltica başvuruları incelenirken kendilerine geçici bir oturum izni veriliyor. İltica başvurusunun olumlu sonuçlanması durumundaysa İsveç'ten Finlandiya'ya kadar tüm Avrupa Birliği ülkelerinde dolaşım hakkı kazanıyorlar. Genellikle hedeflenen bu oluyor.
La gran mayoría de personas que llegan, sean de Senegal, de Camerún.
in last uh, February.
Geçen Şubat ayında Ceuta'da on beş kaçak göçmenin boğulmasıyla bir trajedi yaşandı. Avrupa Komisyonu buna tepki gösterdi. Madrid'den bir açıklama istedi. Bir taraftan da İspanyol polisi aslında Avrupa Birliği sınırlarını koruyor. Bu konuda ne söylersiniz?
Es complejo, es complejo porque um, Ceuta y Melilla son una metáfora
Karışık bir durum. Çünkü Ceuta ve Melilla aslında kuzey ile güney arasında bir geçiş noktası. Fakir güney ve gelişmiş kuzey arasında.
entre el sur un sur pobre y un norte
Aynı şey aslında örneğin Türkiye ve Meksika için de geçerli. Bir tarafta gelişmiş komşular ve gelişmiş bir kıta, diğer tarafta henüz gelişmekte olan komşu ülkeler ve gelişme yolundaki bir kıta.
Similitud de espacio de infraestructura, puede ser Turquía.
Sürekli gelen bir göç dalgası var ve Ceuta ile Melilla coğrafi olarak Afrika kıtasındalar ve bir tarafları da denize açık.
Y al lado
Bu yüzden gelen göç dalgasının kontrol edilebilmesi aslında pek mümkün değil. Sınır kontrolünde kullanılan araçlar başka bir tartışmayı açıyor. Avrupa Birliği'nin temel ilkelerinden biri de insan haklarına saygı. Bugüne kadar insan haklarına saygıyı savunup şimdi göçmenler geliyor diye bu prensipten vazgeçilmesi söz konusu olamaz. Böyle bir şeyin tekrar yaşanmaması için Avrupa Komisyonu gerekli yasal düzenlemeleri yapmalıdır ve çözüm sınır kontrolünden ibaret olmamalı. Zira sorun daha geniş bir reçeteyi gerektiriyor.
Poner puertas al mar o poner, ¿no?, puertas al campo. Es imposible controlarlo.